Çağla Hanım'ın modern mutfak dolapları oldukça şık görünüyor. Masayı da buraya uygun bulduk ama her üç evden ikisinde olan halınızı keşke başka bir şey seçseydiniz der sözü hanımlara bırakırım.
Evet, Çağla'nın mutfağındayız. Evet, baksana ne o öyle?
Orada Çağla'nın mutfağı yazıyordu aslında. Yengemin kardeşi geldi.
Ha. Evet.
Çağla Kayhan kendisi yazdı.
Çok güzel olmuş.
Ben de şimdi onu kırmak olmasın diye silmedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın hayatım.
Dilan Serhat'a benzemiştim aslında.
Evet ya, sen de her
Dilan Serhat.
Orada Dilan getirir, Serhat pişirir, saatli o.
yerde Dilan Serhat.
Bu normal standart bir tablo aslında.
İşte Çağla Kayhan isimler yine.
Bak şurada ne yazıyor?
Yokmuş gibi olan.
Serhat getirir, Dilan pişirir.
Kesinlikle.
Evet, Dilan ve Serhat her yerde.
Aa ne güzel.
Kapı paspasında da vardı, holde de, burada da.
Aynen. Çünkü Dilan Serhatsız, Serhat Dilansız olmaz.
Ay Allah ayırmasın aşkım, olmasın da.
Amin.
Burada
Silinebilir.
Şurada kelebek detayları var.
Evet.
Kelebek.
Evet, bir tanesi düştü.
Siyah beyazlı bir mutfak dünkü gibi.
Bir tanesi düştü onun, evet.
Evet. Bak ne güzel bir fon kullanmışsın.
Benim buraya evet, Dilan'ın yatak odası perdesinden almıştım.
Boşluğa mı bakıyor burası? Aha.
Güzel durmadı. Buraya bir tek bu oldu.
Ha.
O yüzden böyle bir şey tercih ettim, düz.
Bence mantıklı. Nasıl buldunuz hanımlar?
Ben de beğendim.
Yani normal, evet, olması gereken.
Güzel olmuş.
Dolap kapakları.
Ben çok beğendim çünkü benim dolap kapaklarım da bu şekilde.
Evet.
Sadece camlı değil, olduğu gibi dümdüz kapak.
Öyle mi?
Bardak rafları camlı.
O şekilde tercih etmedim ben ama yine de dolap kapaklarını çok beğendim.
Güzel.
Genel olarak dünkü gibi yine siyah beyaz bir mutfak bizi karşıladı.
Evet.
Siyah beyaz mutfağı gerçekten beğeniyorum.
He.
Halını siyah kullanman da hoşuma gitti çünkü benimki
Evet.
Ay burayı açayım.
de siyah ve mutfakta titizlik açısından da daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Efendim. Bak tertipli.
Siyahtan ziyade lacivert değil mi halı?
Evet.
Tertipli mi?
Yani koyu renk diyelim daha doğrusu.
Ben düzene çok özen gösteririm.
Evet.
Ne güzel maşallah sana.
Ben tezgah üstünde böyle bir şey görüyorum. Bu limonatalık.
Zenginliğimin belirtisi.
Ama sıvı yağ olarak kullanılmış.
Evet.
Yavrum sıvı yağ limonatadan pahalı ya.
Şu anda çok moda. Evet.
Onu süslemiş püslemiş köşesine koymuş.
Aslanım genelde bu doğumlarda lohusa şerbeti
Zenginlik belirtisi olsun istedim.
Ne yapalım, bunu böyle bardaklara koyup içelim mi yani limonata
konulur buna.
Yani
için?
Hayır, ben yemek yaparken oradan alıp dolduruyorum.
Dur bak bak. Dur dur zenginlik belirtisi.
Yani yağdanlığı o zaman buraya koymamalısınız.
Evet, zenginim ben kızlar.
Diğer türlü yağdanlığı buraya koymasanız, bunu kullanıyorsanız daha az
Burada bıçaklar
Onda da hakiki
karışık olur.
görüyorum.
yağlar var.
Zeytinyağı gibi.
Evet, hakiki
Yani
Burada böyle bıçaklar
zeytinyağı.
iki tane yerine bir tane.
görüyorum. Evet.
Evet, kasap dükkanı
Kasap mı?
Her an bir et
gibi.
Evet, ben kasabım, yemek yapıyorum burada, et
doğranacak gibi.
Ay dur tek tek konuşun ah.
yapıyorum.
Küçücük mutfakta 5 kişiyiz zaten hep birazdan. Şimdi efendim ne yapıyorsun, kasap mısın?
Et yapıyorum, kasap gibi et doğruyorum sonuçta.
Sen doğruyorsun yani.
Tabii.
Kasaba doğratmıyor musun?
Stand olsa
Bak kız etini de kendi doğruyormuş.
Yok. Yağdanlığıma takıldılar ama şu anda günümüzde çok moda. Seyircilerin de çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. O bir zenginlik belirtisi bence. Orada çok hoş durdu.
Ama masada böyle ikiniz eşinle birlikte galiba kahvaltı.
Evet. Keyif köşesi.
masanın minderleri uymamış.
Yok bunun nesi keyif, bu hemen aparatif ye çık köşesi.
Biz mutfakta yiyerek keyif yapıyoruz. O yüzden.
Ha, Boşuna demiyorum.
<laughs> Yemeği çok seviyorum.
Neden kırmızı diye soruyor arkadaş.
Evet, neden kırmızı minderler buraya hiç uymamış?
Hiç renk yoktu mutfağımda. Hep siyah beyaz ya, kırmızı da patlatır diye
Ama zaten siyah
Keşke
düşündüm.
beyaz mutfağı seviyorsunuz.
patlatmasaydın, evet.
Evet, kırmızı da patlatır diye düşünüyordum.
Yani o hoş durmamış.
Dolapları genel olarak benimkine zaten benziyor ve ben beğendim.
Evet.
Ama masanın üzerindeki bu peçeteli ve yanındakileri pek beğenemedim. Çok güzel durmamış
Gümüş diye yaptım.
Evet.
Gümüşü seversiniz
diyebilirim.
Ama şöyle şu
aslında.
Yok, burada olmamış.
detay var masada. Şöyle el emeği bir şey serilmiş masanın üstüne.
Evet.
Evet, o değer
Evet. Çok güzel.
Çeyizden mi?
verilmiş, güzel.
Kayınvalidem sermiş. Bu da 30 senelik. <laughs>
Ay sağ olsun.
Güzel olmuş hani bu amaca uygun.
Avizesi dikkatimi çekti. Avizesini kulplarıyla uydurmuş. Avizesi genel olarak güzel.
Evet.
Evet, uyumuş avizesi.
Evet, avizesi güzel.
Yani mutfakta benim beğenmediğim açıkçası bu kasap dükkanı gibi dizdiği bıçaklar, limonatalık. Hani limonatalık yerine zeytinyağını kullandın. Zeytinyağı olarak kullandım bunu ama en azından pardon sıvı yağ olarak kullandın ama bunlardan zeytinyağı kullanıyorsan hani bir tane büyük alıp iki tane kullanmanın bir manası yoktu bence.
Evet. Onun yanına başka türlü yakışmazdı. Böyle şık duruyor diye düşündüğüm için.
Yani bir tane büyük alıp hani iki tane kullanmak yerine bir büyükle zeytinyağı koyabilirdin.
Büyük, oraya büyük kare yok.
Ne dedi demin biliyor musun ona?
Efendim?
Zenginlik göstergesi efendim dedi. O yüzden yağımı koydum dedi baş köşeye.
Yani bak. <laughs> Limonatalığı yağdanlık olarak kullanmış ama onun yanında iki tane de yağ şişesi vardı. Bunu sorduğumda açıklamasında o limonatalığı sıvı yağdanlık olarak kullandığını söyledi ama yanındakileri de zeytinyağı koyduğunu söyledi. Bence iki tane yerine en azından bir taneyle uyumlasa daha iyi olurdu.
Güle güle otur aşkım. Haydi gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Haydi bakalım.